FarmHub kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün üreteceğimiz olan yağ fırtına yağı arkadaşlar. Çok avantajlı bir yağ. Saatlik karları inanılmaz yükseldi bütün yağların arkadaşlar. Hepsinin yavaş yavaş videosu gelecek. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, şöyle bir alt tab yapalım. Doğa meyvesini maksimum fiyattan yazdım şu anda. Eski ağaç kabuğunu da minimumdan yazacağım. Minimumda var. Ben para vermedim. Onun dışında zalimin kanı. Burada tek zorlanacağınız şey arkadaşlar zalimin kanı olabilir. Ee, saatlik karı fazla ama keşiş dalı bulunamadığı için çok fazla insanlar atmıyor. Benim şu an bir on iki on üç K stoğum kaldı zalimin kanından. Keşiş dalı geldikçe siparişten veya işçiler topladıkça arkadaşlar ee, zalimin kanı yapıyorum ben. Arkadaşlar doğa meyvesi, zalimin kanı ve zaman tozunu maksimumdan alıp eski ağaç kabuğunu minimumdan aldığınız zaman saatlik karınız sekiz yüz on sekiz M oluyor arkadaşlar. Şöyle hemen size fırtına yağının günlük hacmini gösterelim. Fırtına yağının günlük hacmi arkadaşlar sekiz bin beş yüz civarlarında. Deneyimi muazzam arkadaşlar. X P'mi de göstereceğim başlamadan önce. Ee, dediğim gibi güzel bir ürün. Şimdi burada sıkıntı yaşayabileceğiniz ürünlerden bahsedeyim. Toplama yapıyorsanız doğa meyveniz zaten vardır. Yoksa arkadaşlar merkez pazardan çok rahat elde edebilirsiniz. E, dört bin tane. Eski ağaç kabuğu illa işçiniz vardır, topluyordur ama zaten çok fazla bir maliyeti yok. kırk M minimumdan alabilirsiniz. Ben buna para vermedim. Zalimin kanını arkadaşlar ben yapıyorum. Yine para vermedim. Zaman tozunu da arkadaşlar işçilerim zaten topluyor. Toplamasa bile arkadaşlar katalizör, kimya yaparken bize katalizör veriyor. Bu katalizörle yani zaman tozu takaslayabilirsiniz ama ben genelde alev tozu takaslıyorum daha karlı olduğu için. Size kalmış. Herhangi bir ürün ihtiyacınız varsa buradan da karşılayabilirsiniz. Devamlı kimya yapıyorsanız zaten bu ürünlerin çoğu elinizde vardır. Ben yapmadığınızı düşünüyorum. Zalimin kanını da şöyle bir bakalım. Saatlik karı arkadaşlar gördüğünüz gibi dört yüz doksan yedi M'lik bir karı var. Ayı kanı daha yeni topladım mesela, ben tekrar yapacağım. Toplama yapmadığım için. Yani çok rahat sekiz bin tane ayı kanı toplarsın. Orman doğa izi de toplarsın. Saf toz reaktif de bulursun. Buradaki tek sıkıntılı ürün keşiş dalı. Onun dışında çok sıkıntılı bir ürün yok. Ee, dediğim gibi tek size problem çıkarabilecek ürün burada zalimin kanı. Hatta ben şöyle size göstereyim. Yani keşiş dalın varsa zalimin kanına kendin yaparsın. Benim bir sürü işçim var. Yani gördüğünüz gibi on iki bin tane burada var. Devamlı topluyorum. Heydel'e aktarıyorum arkadaşlar. Kalp önünde sekiz yüz tane olmuş bile. Şöyle zalimin kanı stoğumu da göstereyim.
sekiz bin dokuz bin tane kalmış. Üstümde de var şu an. Bütün malzemeler. Ee, bunun işte en büyük avantajı bu işleyeceğimiz ürünün. Bir saatlik üretim arkadaşlar direkt üstünüze alabiliyorsunuz. O gerçekten muazzam yani. Aşırı keyifli bir şey. Şimdi şurada bir beş binlik. Heh. Bu hesabımda da galiba daha önce yapmamıştım. Şöyle bir iksirlerimi basayım. Çay da basacağım. Ya da çay basmayacağım. Bir tane scroll basarım. Yaşam becerisi de basalım, elimizde var. Ee, şöyle arkadaşlar. Kimya yirmi beş eksi on iki. Bakalım ne kadar X P gelecek. Yaşam becerim de arkadaşlar bin beş yüz kaç? elli. Şuraya da kimya yaşam beceri puanımı gireyim. bin beş yüz elli. Ortalama on iki bine yakın bir fırtına yağı benim elde etmem gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam bu hesabımda da ilk defa yapacağım bu ürünü. Daha önce çok kar, yani çok fazla kar bırakan bir ürün değildi. Yapmışım daha önce. Dediğim gibi, e, ağırlık limiti olarak çok avantajlı. Gidip şimdi bir saat takılacaksın, edeceksin. Rahat rahat diğer işlerini halledebileceksin yani. O yandan da para kasmaya devam ediyorsun. O çok güzel bir şey. Ve videolarda şöyle yorumlar geliyor. İşte yazıyorum ki bir saatte bir T para kazandım ya da altı yüz M kazandım. Adam yazıyor ki bana devamlı yapabileceğim bir şey değil. Arkadaşlar her ürünün bir günlük hacmi var. Benim şu an YouTube kanalımda on iki on üç tane video var. Yani merkez pazardan ben sipariş veriyorum bunların çoğunu ve devamlı yapıyorum. Yani gidip de bir iksire ya da bir yemeğe her-, ya da herhangi bir ürüne bir gün boyunca yapıp işlemen çok mantıklı değil. Zaten ortada olan bir günlük hacim var. Sen bu günlük hacmi yok sayıp gidip de ben şimdi bu fırtına yağını yüz K üretsem devamlı minimumdan atmam gerekecek elimdekileri çıkarmak için ve fiyatı düşecek. Yine bana zarar. Yani azar azar hepsinden bence yavaş yavaş yapılabilir. Yani şimdi fırtına yağı yapıyorum. Birkaç saat sonra belki sükunet yağı yaparım ya da başka bir yağ yaparım ya da başka bir iksir yaparım. Yani devamlı zaten aynı ürünü işlemek çok saçma. Ee, başka ne vardı yorumlara dikkat ettiğim olumsuz yorumlardan bahsedeyim. Hmm, biraz clickbait olduğunu söylüyorlar. Ben çok öyle düşünmüyorum. Niye? Ee, buna benzer başlık atan birçok yabancı içerik üreticisi var. Ee, o yüzden çok fazla clickbait olduğunu düşünmüyorum tekrar dediğim gibi. Vallahi aklıma gelmedi. Aslında bir sürü vardı kötü yorum ama aklımdan çıktı herhalde. Bir tek buna takılmışım.
Dediğim gibi arkadaşlar, heh, bir de her videomda söylüyorum, merkez pazardan kendim topluyorum. Yani toplama yapmıyorum arkadaşlar. Ben günde on saat oyun oynamıyorum. Bir işim var, bir gücüm var. Yeri geliyor oyun yani A F K balığa bırakıyorum. Çarım hep yani her gün açık ama hep A F K balıkta yani etkinlik olduğu için. Etkinlik olmasa da balıkta. Günde birkaç saat ayırabiliyorum. Maksimum. Bazen hiç ayıramıyorum. Bilgisayar başına bile gelemiyorum. O yüzden ben merkez pazardan siparişimi atıyorum. Şöyle göstereyim. Birçok ürün arkadaşlar. Ben de siparişte. Mesela işleme yaptığım için devamlı Vanadium ve N O C alıyorum. Şöyle göstereyim siparişlerimi. Yani bir sürü siparişim var. Adam benim buradaki parama takılmış mesela. Benim buradaki parama sen niye takılıyorsun? Saatlik bir T K yazmışım. Adam bana diyor ki o zaman sen bu işlemi beş kere yapmışsın diyor. Ya ne alakası var kardeşim? Biz hiç mi bir şey almıyoruz? Hiç mi sipariş vermiyoruz? Depolarımızda hiç mi stok olmayacak? Burada en son otuz otuz beş T L'lik mal vardı işte on T'sini yedik. Bir şeyler ürettik. Devamlı burası çıkıyor, yükseliyor. Merkez pazardan sipariş veriyoruz. Onun dışında yani hesabımıza, grind attığımız hesabımıza item alıyoruz arkadaşlar. Ne yapayım yani şimdi? Gideyim şu kara yıldızları satayım da yüz elli iki yüz T mi olsun? O zaman mı video çekebileceğim? Yani parama göre mi video çekebiliyorum? Ben anlamadım açıkçası. Yani o yüzden ya boş yorumlara da cevap veriyorum. Yorumsuz bırakmamak veya işte sille etti demesinler diye. Yani umarım kendimi anlatabilmişimdir arkadaşlar. Başlıklara biraz daha dikkat edeceğim. Ee, olumsuz yorumlardan dolayı. Clickbait gibi anlaşılıyormuş. Neyse çok uzattım. Ee, bu kimyada bitsin arkadaşlar. Bir saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir saatin sonuna geldik. Bu son partı da atalım. on iki bine yakın bir fırtınayı aldık arkadaşlar. dört tane de bilinmeyen tohum aldık. Bilinmeyen tohumları makarna mantar lifine çeviriyorum arkadaşlar. Ekimini sağlıyorum. Fırtına yağının arkadaşlar hepsini satmayacağım. Ee, tespit iksiri, yıkım iksiri gibi ee, değerli iksirlerde kullanılıyor. Herhalde üçte birini falan satarım. Geri kalanını arkadaşlar stoklarım. Şöyle bir on K'sını atalım. Dediğim gibi sekiz yüz elliden bir buçuk T arası bir karı var. Gayet iyi. Yani videonun başında da bahsettiğim gibi arkadaşlar, hani şöyle bir durum da var. Tek bir ürüne yoğunlaşmıyorum. Mesela şimdi izim yoktu. Biraz iz aldım. Sükunet yağı aldım depodan. Ne yapacağım? Diş, aynen diş budak özüm de var.
Yeterli kadar. Bir kırk elli K'da bir diş budağım var. Gideceğim mesela şimdi bir saatte ölüm iksiri yapacağım. Sonra bakacağım depodaki malzemelerime göre ne yapabilirim, ne yapamam. Bir hesap kitap hemen. Hop, tekrar arkadaşlar başka bir şey üreteceğim. Yani devamlı bir ürüne yoğunlaşmıyorum. Mesela cesaret yağım var ama malzemem de var. Hani cesaret yağı değil de belki kan yaparım. Zalimin kanı. Keşiş dalım var elimde. Bilmiyorum yani dediğim gibi duruma göre arkadaşlar. Ee, merkez pazar hacmine, fiyatlara göre gidip de bir ürünü, yani bu tarz değerli ürünleri üç dört saat işlemenizin hiçbir manası yok. Çünkü zaten bir saatlik üretimle arkadaşlar bir günlük günlük hacmi karşılayabiliyor bir, bir kişi. Mesela biz on iki K fırtına yağı yaptık. Yani günlük hacmi tek başımıza karşıladık diyelim bir gün. Biz bunları nasıl satacağız? Fırtına yağının avantajlarından bahsettim video başından ama yani dezavantajlarından biri de iki bin iki bin satılması. Gidip diğer iksirler gibi on bin on bin koyamıyorsunuz. Bu yüzden yani gittiği gibi devamlı kontrol etmeniz gerekiyor. O da bir sıkıntı bence. Ee, dediğim gibi arkadaşlar sekiz yüz elli M bir buçuk T'lik bir karı var şu anda. Fırtına yağının. Yağlar şu anda hepsi kar ettiriyor. Ben fırtına yağıyla başladım. Ha, e, hala yağlar kar ettirmeye başlarsa diğer yağların da tariflerini arkadaşlar sizinle paylaşırım. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.